Dönüştürüyor. Bu değeri dört kıtaya ulaştırıyor. İş insanı.
KOBİ'ler tüm istihdamın yüzde yetmiş ikisini oluşturuyor. Aynı zamanda cironun, ülke cirosunun yüzde ellisini oluşturma, oluşturmaktadır ve bahsettiğim işletmeler de yaklaşık üç buçuk milyonun üzerindeki işletmelerdir. Bu nedenle de KOBİ'lerde yapılacak olan bir değişim, KOBİ'lere yönelik olarak yapılacak olan bir eğitim tüm toplumu etkileyecektir, ülkenin kalkınmasına katkı sağlayacaktır. Ancak hepimizin de bildiği gibi gerek dünyanın gerekse ülkemizin içerisinde olmuş olduğu enflasyon, yüksek enflasyon sorunu nedeniyle başta enerji ve ham madde girdileri olmak üzere üretim maliyetlerindeki artış, yine jeopolitik gerginlikler nedeniyle yaşanan sorunların oluşturmuş olduğu ihracattaki olumsuzluklar, yine dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm yolculuğunun başında olmamız nedeniyle rekabet gücümüz gerçekten de olması gerekenin gerisinde maalesef.
Cumhuriyetimizin yeni bir yüzyıla başlamasının arifesinde tüm dünya hem hızlı hem de kapsamlı bir dönüşüm sürecinden geçiyor. Dijital dönüşüm, yeşil dönüşüm ve toplumsal dönüşüm olmak üzere üç D olarak tanımladığımız bu olağanüstü üç yüz dönüşüm sürecine artan ekonomik ve jeopolitik belirsizlikler eşlik ediyor. Hem bu dönüşüme adapte olmamız hem de belirsizlikleri giderip parlak bir geleceğin yolunu tutturmamız gereken bir dönemdeyiz. Ülke ekonomimizin itici gücü olan KOBİ'lerimizin de bu doğrultuda risklere hazırlıklı olması ve fırsatları değerlendirmesi gerekiyor. TÜRKONFED olarak bu kritik ihtiyaca yanıt vermek için kapsayıcı işbirlikleriyle değer odaklı çalışıyoruz. Son on yılda istihdamdaki artışın yüzde altmış altısını oluşturan KOBİ'lerimizin yüksek teknoloji kullanımıyla yüksek katma değerli ihracat gücünün artması aynı zamanda refahın toplumsal tabana yayılmasını da sağlayacaktır. Biz de ülkemizin çeşitli kentlerinde KOBİ'lerimize güç vermek üzere devam ettirdiğimiz İşimi Yönetebiliyorum programı kapsamında bugüne kadar finanstan dijital pazarlamaya, e-ticaretten yönetim stratejilerine ve markalaşmaya uzanan içeriklerimizle yaklaşık dört bin KOBİ'mizin kendini yenileme ve tazeleme yolculuğunda yanlarında olduk. Her dönemde ülkemizin toplumsal refahı ve kalkınma yolculuğunda umudumuzu artıran, önümüzdeki engelleri aşmamızı sağlayan güç, Cumhuriyetimizin ilkeleri ve kazanımları oldu. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında da yeni dönem, yeni ufuklar diyerek hayalimizdeki Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğimize inanıyorum.
Adına değerli Malatya Sanayici ve İş Adamları Dernek Başkanımız Sayın İbrahim Üngör Beyefendi.
Biz neden bu projeyi yapıyoruz? Öncelikle KOBİ'lerin ekonomideki yerini bilmemiz gerekiyor.